Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin yüz yirmi beş bin dolar, Ethereum dört bin altı yüz seksen dolar. Ama bizim bugün asıl konumuz B N B. B N B'de yeni rekor tekrardan geldi, iki yüz otuz dolar. Aslında önceki videolarda piyasa yapıcı tokenların, B N B'nin, Trust Wallet token'ın, O K B'nin, bu rally'nin, yani beklediğimiz rally'nin yıldızları olmasını beklediğimi söylemiştim. O senaryoda gerçekleşti. Trust Wallet'ın, O K B'nin, B N B'nin böyle bir son üç aydaki grafiğine bakarsanız ne demek istediğimi aşağı yukarı anlarsınız. Onun dışında Bitcoin dominansı bugün tekrardan düşüşte. Daha fazla düşmesini, ben yazın başında yanlış hatırlamıyorsam yüzde altmış iki yüzde altmış üç civarındaydı. Şu anda yüzde elli dokuzlarda. Bunun rally'nin gelebilmesi için daha çok yüzde elli yedilere, yüzde elli altılara gelmesi gerekiyor. Bitcoin'in hakimiyeti, Bitcoin'in dominansı ne kadar düş-, düşerse altcoin'lerde bizim istediğimiz yükselişler gelir. Onun dışında bugün tekrardan bir karşılaştırma videosu yaptık. Altının ve T R X'in son beş yıldaki getirilerini karşılaştırdık. Buradaki amacımız her zamanki olduğu gibi aslında e, insanlara yeni bir bakış açısı kazandırmak, insanları bu, bu piyasaya çekmek. Bugün bir tane arkadaş yorum yapmış. Yani piyasayı yükseldiğinde geri dönüşler her zaman daha büyük çıkışları getirmiştir diye. Ben buna inanmıyorum daha çok. Bu elinde ne tuttuğunla alakalı.
O ayı altı ay önceden tahmin eden adam.
<laughs> Onun dışında bugün biraz benim tokenları nasıl seçtiğimle alakalı biraz konuşacağız. Aslında ben her zaman takip ettiğim tokenlar var. Onun dışında yeni bir token çıkınca direkt zıplamıyorum. Onun dışında biraz araştırmayı seviyorum diyebiliriz. Arzını araş-, arzı önemli burada. Arzını araştırmadığınız herhangi bir token'a yatırım yapmayın. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir ama sistem tavsiyesi, kendi sistemini kurmakla alakalı biraz faydalı bilgi verebileceğime inanıyorum. Arz, arz neden önemlidir? Arkadaşlar siz ne kadar yatırım yaparsanız yapın, eğer bir token arzı kontrol halinde değilse o, o fiyat genelde düşer ve siz kendi cebinizden şirketin cebine para koymuş gibi bir şey olursunuz. Yani arzını bilmediğiniz tokenlara yatırım yapmak, yani ne zaman arzının yükseleceğini bilmediğiniz, kilit açılımların ne zaman olacağını bilmediğiniz, e, coinlere yatırım yapmak kumar gibi bir şeydir. Ne zaman yükseleceği, ne zaman düşeceği çok fazla belli olmaz. Biraz teknik analiz, temel analiz burada önemlidir. Bunun dışında stake planı. Stake planı nedir? Arkadaşlar stake'i ben bir videoda anlattım. Stake dediğimiz şey faiz aslında. Faiz, e, A P R oranlarıyla ölçülen, yıllık faiz oranıyla ölçülen bir şeydir stake. Ben elimde stake planı bulunmayan herhangi bir token tutmuyorum. Neden? Ben bileşik faize inanan bir adamım. Bunlar her gün bana günlük getirisi olan tokenlar. Bunlar bana her gün getirisi olduğu sürece de ben üstüne eklemeye devam ediyorum. Bu bileşik bir şekilde büyüyor. Kümülatif şekilde büyüyor. Ama siz yani stake planı olmayan herhangi bir token tercih ettiğinizde bundan mahrum kalıyorsunuz. Hatırlatmak istedim. Onun dışında dolar maliyet ortalaması. Dolar maliyet ortalaması neden önemlidir? Bunu, e, Doğukan Live'ın çok güzel bir videosu vardı. Adam altı yüz gün, altı yüz küsür gün boyunca Bitcoin topluyordu. E, dolar bazlı geliri yüzde elli beşti yanlış hatırlamıyorsam. Yani Dolar maliyet ortalamasının geldiği nokta bu. Yani biraz bileşik faizden, biraz da dolar maliyet ortalamasından yararlanmanız lazım. Eğer kripto ile ilgili, ilgiliyseniz iyi bir stake planı, iyi bir dolar maliyet ortalaması planı sizi her zaman yukarı götürecektir. Ben e, birkaç videoda anlattım. Bu kriptoyu üçüncü girişim. İkisinde kazançlı çıktım. Şu an üçüncüsünde de kazançlı gibi duruyoruz. Daha yeni başladık ama kazançlı gibi duruyoruz. Bu kanalda aslında bunu kayıt altına aldığım, insanlarla paylaştığım bir yer. E, bakiyemi göstermiyorum. Göstermeme de gerek yok. Yani trilyonluk bir adam değilim, milyonluk bir adam değilim. Ama elde avuçta üç beş token var. Onlarla uğraşıyoruz. Bir de e, kriptoda şöyle bir şey vardır. yüzde yirmi, yüzde otuz düşüşler evet korkutmalıdır. Ama bir borsadaki kadar, veya altında zaten öyle bir şey olamaz da, bir borsadaki kadar, hisse senedindeki kadar korkutmamalıdır. Neden? Siz e, bir dolar maliyet ortalaması planını e, kendi çerçevenizde yaptıysanız bu çünkü sizin düzenli olarak o, e, maliyetinizi ortalayacaktır. Benim bir e, kendime uyguladığım şey vardır, kural vardır. Ben hiçbir token'ı maliyetinin altında satmam. Hiçbir zaman da şimdiye kadar, yani bu sisteme başladığımdan beri herhangi bir nasip olmadı. Bunu, buna biraz da kredibilite, yani borçlanabilme, nasıl borçlanabilirsin, bununla alakalı bir şey. Ben ondan dolayı herhangi bir coin maliyetinin altında şu ana kadar henüz daha satmadım. Bu sistemi kurduğumdan beri neredeyse bir ay oldu. Bu yedinci video ama bir ay önce falan başladım aşağı yukarı. Şu anda portföy pozitif. Bunun da giderek kümülatif şekilde büyümesini bekliyorum. Elimde hiç satmamak üzere topladığım beş tane token'ım var. Her videoda ortalama anlatıyorum. Onun dışında böyle. Biraz da YouTube'a biraz başlama, başlama amacımdan bahsetmek istedim. Bugün buraya tek tek not aldım da. YouTube'a başlama amacım e, biraz deneyip öğrenmek, kendimize yeni şeyler kazandırmak. Bu benim için kitap okumak gibi, İngilizce öğrenmek gibi ya da yeni bir token araştırmak gibi bir şey YouTube'da. Nasıl YouTuber olunur? YouTube'dan daha çok insanlara nasıl? Şunu fark ettim daha çok. Ben insanlara bir şeyi anlattıkça, bildiğim bir şeyi insanlara anlattıkça zevk alıyorum. Ben de dedim ki bunu dedim neden daha fazla, yani kendi çevremle neden sınırlandırıyorum? Daha fazla insana anlatabilirim. Biraz insanların bakış açılarını değiştirmeye çalıştığımız bir kanal bu. Biraz daha üç beş haber veriyoruz. Bugün hiç haber vermedik. Bugünkü haberler güzel. Ee, yeni bir altcoin, on iki tane altcoin'i ilgilendiren yeni bir altcoin E T F'i geliyor. Onun dışında A B D'de hükümet hala kapalı yanlış hatırlamıyorsam. Biz e, piyasaların kötü gitmesini beklerken tam tersi oldu. Çok enteresan bir piyasa. Total market cap dört nokta üç trilyon dolara geldi. Şahsi fikrim her zaman bunun daha fazla artacağı yönünde. Onun dışında bugün böyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öptüm, bye.